Evet, hepinize merhaba. Yine bir bomba gibi bir konuyla sizlerin karşısındayım. Bu arada gözlüklerde on numara, bu arada numarasız. Onu da söylemiş bulunayım. Şimdi e, gündemimizle alakalı olarak Okan Bayülgen, kendisini zerre kadar tanımam e, ve Z kuşağı olarak da zaten çoğu Z kuşağı bu adamı tanımıyordur yani. Ben de tanımıyordum. Burak Güngör sayesinde keşfettim ve bu videoyu da Burak Güngör'den e, şey feyz alarak bu videoyu çekiyorum. Yani ilham alarak, feyz alarak, neyse artık rapçi diliyle <laughs> feyz almak neyse artık bilmiyorum ama e, gerçi yakın zamanda yayınlanmış bir rap şarkım vardı. Ben de sanki rap camiam yokmuş gibi davranıyorum neyse. <laughs> Evet. Bugün konumuz Okan, okan bayülgen e, ve kendisi fenomenlere zavallı demiş arkadaşlar bir canlı yayınında. Kendisi bununla alakalı çok büyük bir tepki gördü. Öncelikle bu videomu çekmeye öngören Burak abim e, videoda e, yorumlar yapmış. Burak Güngör, buradan da kendisine saygılar, sevgiler sunuyorum. Kendisi benim büyüğümdür. Kendisi benim örnek aldığım bir içerik üreticisidir. Ve kendisi gerçekten benim söylediğimin kat ve kat fazlasını ve kendisi Okan, okan Bayülgen'e sesini duyurabilmiş bir insan. Ondan sonra zaten Okan Bayülgen meseleleri patladı. Gerçekten de bu e, akıl almaz bir şey. Yani böyle fenomenlere zavallı demek ve e, televizyon programı, özellikle televizyon programlarını eleştirmiyorum. E, ama gerçekten Okan Bayülgen gibi e, böyle saygın bir insan ki ben kendisini Burak Güngör sayesinde tanıdım. Kendisini Burak abim sayesinde tanıdım ama gerçekten Burak abimin dediği kadar da böyle kötü bir insan değilmiş. Yani böyle hani nasıl anlatayım size, böyle insanlar çöplük denilebilecek ve gerçekten insanlara işiyle yargılayıp da fenomenlere çöplük demek deme, diyebilecek bir insan değilmiş yani hani o kadar da şey bir insan değilmiş yani, anlayanlar anladı, ben niye tekrar ediyorum bilmiyorum. Ondan sonra <laughs> bir mevzu anlatır gibi anlatırım. <laughs> Evet, Okan Bayülgen meselesi gerçekten çok ciddi bir mesele. Burada dalgaya vurup dalga geçtiğime bakmayın. Okan Bayülgen'i ben şahsen tanımam dediğim gibi. Burak abim sayesinde tanıdım. Burak Güngör diyor ki fenomenlere diyor çöplük deme hakkınız yok diyor. Galiba e, çektiği bir televizyon programında ağırladığı kadınları taciz edip o e, canlı yayını yayınlayıp RTÜK'te paylaşması ve bu RTÜK'ün hiçbir şey yapmaması aynı zamanda. Şimdiki dizilerde en ufak bir öpüşme sahnesi bile olsa onu ya yarıda kesip ya sansürlüyorlar ama böyle bir canlı yayını e, nasıl ol- olur da RTÜK bu canlı yayını kabul eder? Benim e, gerçekten anlamadığım mesele bu. RTÜK yıllardır e, hizmet veren bir sektör. Televizyon sektöründe, radyo televizyon sektöründe ve gerçekten RTÜK şu anda iyi işler yapıyor ama o zaman gerçekten hani RTÜK A F K'ymış dediğimiz bir seviyeye gelinmiş. Ee, Burak abim de sağ olsun bizleri savunmuş. Bizleri savunmuş derken de hani burada biz şeyiz, biz böyleyiz, biz şöyleyiz demiyoruz. Yani her tarafta suçlu olabilir. Ben şu anda olayı sadece eleştirmekle mükellefim. Bir içerik üreticisi olarak sonuçta adam bize çöplük demiş yani. Biz de sessiz kalamayız. Ee, ben Burak abim gibi laf sokmayı beceremiyorum. Gerçekten ne yalan söyleyeyim. Ben Burak abim gibi laf sokmayı beceremiyorum. Kendisi de buradan bunu bana öğretirse gerçekten çok mutlu olurum. Ee, Burak abim de inşallah bu videoyu izler. Kendisinden bu videoya çok bahsettim çünkü izlemezse çok kalbimi kırar. <laughs> Büyük bir ihtimalle büyük bir ihtimalle bu videodan sonra eğer beni izlerse kendisine de buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ee, <laughs> dediğim gibi Okan Bayülgen gerçekten böyle bir insan değil ki, okuduğu okullara bakarsak yüksek fakülte bitirmiş bir insan. Ee, televizyon programcılığı okumuş bir insan ve e, yani Okan Bayülgen'e burada bir yanlışım olursa gerçekten hiç kusura bakmayın. Çünkü ben burada Okan Bayülgen'le alakalı neredeyse sıfır bir bilgiye sahibim. Z kuşağıyız. Ee, Burak abim de bu videoyu bu arada Burak Güngör'e esinlenerek çekiyorum yani. Bu benim kendi bulduğum bir içerik değil. Sadece Burak Güngör'e e, böyle şey, ilham alıp çektiğim bir video. Sonra aman Burak abinin şeyini çalmışsın, şey yapmışsın falan demeyin. Ben Burak Güngör'ü uzun zamandır takip ediyorum. Sevdiğim bir içerik üreticisi ama Burak Güngör'ü de bu kadar kızdırabilecek bir insan ki Burak Güngör de zamanında seviyormuş Okan Bayülgen'i ama bu gerçekten yaptığı büyük bir saygısızlık. İzlediği bir canlı yayında kadınları taciz mi, taciz ediyor, öpüyor, bilmem ne yapıyor. Bize gelir çöplük diyor. Biz yani e, özellikle ben değil genel olarak söylüyorum. Yıllardır vergi veren insanlarız. Rain Man, e, işte bütün içerik üreticileri, aklına gelecek bütün içerik üreticileri. Rain Man'e de buradan selam olsun bu arada. E, dediğim gibi e, vergi veren insanlarız. Fakat bu televizyon camiasında gerçekten çok büyük ayıp yansıtılmış ya. Ayıp yansıtılmış. Gerçekten çok büyük bir ayıp yansıtılmış. Hani canlı yayını şu anda veremiyorum. E, montaj gereksinimlerinden olma dayanamayarak. E, yani montaj e, şeyleri olma e, anlatamadım buraya. Neyse. Anlatamadım burayı. <laughs> Dediğim gibi Okan Bayülgen de Z kuşağına pek hitap etmeyen bir isim. Ben Okan Bayülgen'i E, o gerçekten o çöplük yorumuyla ya gerçekten ilk duyduğumda e, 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 şeydeydi. Canlı yayını izliyordum. Burak Güngör, Burak Güngör'den duydum ilk olayı zaten. Burak abim de gerçekten olayı inceleyip sık dokumuş. Ee, gerçekten çok güzel açıklamalar yapmış. Yani onun yanında benim için e, açıklamam sıfır zaten de. Hani sen kimsin diyebilirsiniz. Gerçekten çok haklısınız. Ben kimim ki zaten? <laughs> Beni düşünen mi var Allah aşkına falan diyormuşum şimdi. Özür dilerim. Bizi de seven, takip eden insanlarımız var. Ee, bizim de bir çevremiz var. Burak Güngör kadar olmasa da inşallah Burak Güngör bu videoyu yayıp da bana bir iyilik yapar. Senelerdir kazık tırnaklarla <laughs> İnşallah hakkımızı alırız Burak abi. Buradan da sana bir selamın aleyküm çekiyoruz. <laughs> Her neyse, her neyse çok dalgaya vurduk. Neyse boş ver. Çok boş yaptık. Arkadaşlar nasıl, niye bu kadar boş yapıyorsunuz ya? Bu arada yeni tarzımı beğendiniz mi? Çok tarz şaka yaptım, bok gibi. <laughs> Her neyse devam ediyoruz. Okan Bayülgen anın kamera açısı kaydı. Arkadaşlar Okan Bayülgen dediğim gibi e, şey, e, televizyon sektörüne hizmet veren bir e, radyo televizyoncu. Gerçekten bu sektöre yıllarını vermiş bir insan. Fakat onun bana bize ya bana değil de bize açıkçası yani bize çöplük demesi gerçekten benim kalbimi kırdı. Hani Okan Bayülgen'i de dediğim gibi zerre kadar tanımam. Hani bu zaman e, bu zamanda ne böyle bir şeyim olmuş, hani e, ne böyle bir görmüşlüğüm olmuş, ne de böyle bir e, hani böyle Okan Bayülgen'i ben tanıyorum ne hiçbir yer, hiçbir yerde demedim. Ben bir Z kuşağı olduğum için açık söyleyeyim. Hiçbir yerde hiçbir şekilde demedim ama Okan Bayülgen gerçekten saygın bir insanmış ama yani bunda açıklamalardan sonra gerçekten saygınlığını yitirdi. Fenomenler gerçekten hani bir baltaya sap olamayacak kadar e, şeyse hani zamanında okullarda diyordu e, YouTuber'lık meslek değildir falan filan diye. Bu olaylar gerçekten tartışılır bir olaylar. Bu arada kameranın e, kamera düştüğü için sabitlemekte şu anda zorlanıyorum. Şöyle bir açı buldum. Çok güzel. Şaka yaptım, bok gibi. Yani neyse şöyle tutayım aynen. Heh. Dediğim gibi Okan Bayülgen de gerçekten yüksek fakültede okumuş. Bilmiyorum hani e, fazla bir e, yorum yapabilecek miyim? Herhangi bir ben Burak abim gibi etkili konuşamadığım için kendisi daha iyi anlatmıştır videosunda. Onu da takip etmeyenler için Burak Güngör yazarak takip edebilirsiniz. O videosunu da izleyebilirsiniz. E, dediğim gibi gerçekten çok büyük bir şeylik. Hani e, Televizyon programlarında bunu yapıp da çıkıp fenomenlere çöplük demesinin kendisinin bir çöplük olmasının göstergesinin göstergesidir. Ee, kendisine de buradan e, e, böyle argo ithamda bulunmadım, yanlış anlaşılmasın. Gerçekten saygıdeğer bir insan. Ben de Burak abim sayesinde tanıdım. Canlı yayınları zaten eski yıllarda verilmiş canlı yayınlar ve e, şu an e, şu anki nesle hitap etmeyecek canlı yayınlar. Taciz, tecavüz ne bulursanız artık onun canlı yayınlarında var. Her neyse, <laughs> e, diyeceklerim bu kadar. Kelimelerin tükendiği yerdeyiz. Bizim influencerlar olarak sesimizi duyurmamız lazım. Bunu da paylaşarak yapacağız. Hoşçakalın, görüşmek üzere.